Ne? Gizlilik göbek adımız. Size göre. Ah ne kadar aptalım. Hileyi kapa hileyi. <laughs> Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Mevlana'sı bozuldu. Ah ne kadar aptalım. Allah öldüm ki. Öldüm ki.
Yok amına.
Ah ne kadar aptalım.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Ah ne kadar aptalım. Kurt gördünüz mü? Avlamalık, yüzmelik. Ha tamam. Ha böyle sormamam lazımdı bir saniye. Sen kurt. Kurt görmek. Ben istemek deri.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Tamam. Ah ne kadar aptalım.
Adam burada, adam burada. Adam burada.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Ay elimin ayarını sikeyim. 80 vurdum CT. Ah ne kadar aptalım. Seni kurtaracağım diye buranın anasını siktim.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kaç. Lan kurda kuşa sakın ölme. Ah ne kadar aptalım. Kamera suratım alo.
Yok. Kamera netle abi. Netle bakayım. Netle bakayım. Allah Allah. Ben hayatta bir şey var. Ya. Aşkım ilkim sensin gibi oldu ama neyse.